Seni geberteceğim piç!
Ne işin var senin burada?
Canan abla hadi kalk Canan abla.
Tuncay abinin haberi var mı?
Tuncay abini de seni de öldüreceğim.
Canan abla uyan.
Beni sattınız!
Doğru konuş!
Abla hadi kalk. Canan abla uyan. Canan abla. Canan abla kalk.
Kıpraşma, seni de gebertirim.
Rap yapamaz o çocuklar, marjinallik amaçları. Dürbünle izleyip özenirler, orijinallik amaçları. Babalarının silahlarıyla oynarlar çok toylar yok. Kullanmayı bilmezler ki ama sanki birer kovboy. Dolaşırlar arka sokaklarda, konvoy halinde. Birbirlerinden güç alırlar, tek yakalarsan emrinde. Kuralını baştan koyabilirler mi bu dünyanın? Bence mallar. Kralını bile tanımazlar ki, dayak yiyip otururlar. West Coast kliplerindeki elemanlar gibi olmak isterler. Yaz sıcağında Timberland botla ayakları terler. Şekli koymuş abim ama ona herkes gülüyor. Kendisi has bir gangsta, her gün sokakta adam öldürüyor. Ne oldu sonra bir ses geliyor, uyan oğlum okul vakti. Ama gangstanın amacı bu değildi ki. Rock the party. Sen gangsta değilsin, bu böyle bilinsin. Alayınız özentidir, şimdi ismin silinsin. Artık çıkın bu triplerden, Amerikalı tiplerden. Örnek almayın ufaksınız, harcanırsınız birden. Sen gangsta değilsin, bu böyle bilinsin. Alayınız özentidir, şimdi ismin silinsin. Artık çıkın bu triplerden, Amerikalı tiplerden. Örnek almayın ufaksınız, harcanırsınız birden. Fazla yaklaşma, o bir gangster, sanki savaşa gidiyor. O bir asker, yüzünde boya var, hem de pastel. Ama artık susacak, ağzına plaster. Ellerinde mikrofon var ama tutmayı bilmezler. Elleri daha silah tutmamış ama leşleri olduğunu söylerler. Kaç kere girdin hapse, kaç kere derin mevzulara daldın? Sıfır. Saat kaçı kaç kaçı kaç kere vuruldun? Kaç kere yaralandın? Kaç kere kaçtın polislerden? Ürktün mü hiç sirenlerden? Sanmıyorum, o sesi duymadın, git ve öğren bilenlerden. O moruk mevzu var ha, emanetler hazırlansın. Arkana bir iki varoş delikanlısı alarak mı sağlamsın? Bir baktın büyük bir kalabalık, hop tabanlar yağlansın. Şaşırmadın değil mi? Bunların hepsi gerçek. Beni anlarsın. Sabahları geç kalkarlar, İşleri yok alayı haytadır. Boş boş takılıp 7-24 ot içen tayfadır. İnternettir mekanları, hepsi de forumda delikanlı. Eli maşalı değil onlar yo, inandıkları peri masalı. Tupac'ı ve Fifty'yi idol görürler, oluru var mı söyle. Yok. Bak gangstacım burası Türkiye. Yok öyle. Sen gangsta değilsin, bu böyle bilinsin. Alayınız özentidir, şimdi ismin silinsin. Artık çıkın bu triplerden, Amerikalı tiplerden. Örnek almayın ufaksınız, harcanırsınız birden. Sen gangsta değilsin, bu böyle bilinsin. Alayınız özentidir, şimdi ismin silinsin. Artık çıkın bu triplerden, Amerikalı tiplerden. Örnek almayın ufaksınız, harcanırsınız birden. Fazla yaklaşma, o bir gangster, sanki 2005 Piton AK Mikado, Olimpos Records İstanbul. Yeah.
Ağzına plaster. Fazla yaklaşma, o bir gangaster. Sanki savaşa gidiyor, o bir asker. Yüzünde boya var, hem de pastel. Ama artık susacak, ağzına plaster. Fazla yaklaşma, o bir gangaster. Sanki savaşa gidiyor, o bir asker. Yüzünde boya var, hem de pastel. Ama artık susacak, ağzına plaster.